Ha gerçi ben sana attım. Gruba atayım.
Şey bizim kendi grubumuza at dolsun istemiyorsa.
Grubumuza atayım, evet.
Yok, bu kısa kısa bana şey yap, onu da ayrıca YouTube'a atayım. O yakma olarak geçsin. Bu Instagram'da şu an baştan sona var.
Hoca ama zaten yirmi dört saat sonra gidecek o.
Ne?
Bu canlı yayının şeyi.
Hayır, kaydedersen gitmez.
Kaydı. Ha.
Kaydedeceğim.
Yani şey gönderilere kaydedeceksiniz.
Aynen.
Tamam, süpersiniz.
Diyorum ya, maaşın yarısını internete sırf sizin için yatırıyorum diye. Yeter ki eksik kalmayın diye. <laughs> Bu şey, faturaların her birini birine yapmayana gönderiyormuş. Ben bu kadar niye bu şeyim? Nasıl?
Ay, güzel.
Daha pratik değil mi? Sizin o yani gerçekten yapmış olduğunuz ve yapmaya çalışmış olduğunuz çok yorucu.
Kesinlikle. Yani bir şuna bakın, bir buna bakın şimdi.
Hani yorucuydu bir de.
Evet.
Zoru becermiş.
Evet, gerçekten biraz öyle olmuş.
Neyse. Olsun olsun. Bazen de bir, şey, bir yanlış.
Her şeyi mükemmel yapamayız ya hocam, ne yapalım? O Ayşegül'e şey verilmiş bir, bahşedilmiş bir nimet.
Hocam muhatap almadığımı söyleyebilirim. Yeteneklerimde dalga geçiyor.
Sizin en büyük şansınız ben olabilirim ama en büyük şanssızlığınız da benim.
Niye?
<laughs>
Niye?
Ya arkadaş yanlış, ya, yanlış öğrenen bir öğrenci olma şansınız yok.
Ben öyle düşünmüyorum. Ha, ama olsun, ne güzel.
Ben tek tek böyle hani aman bir sonrakinde öğretir, öğrenin.
Ben onu hep annemle babam için söylerim.
Ama vallahi şimdi parmaklarım sızlıyor zımparadan. <laughs> Doğru.
Hani e, aman bu kadar öğreniyormuş, ben mesaimi doldurdum diyen bir öğretmen olamadığım için.
Evet, biraz önce biz de öyle diyorduk. Olmayın zaten. Ne güzel.
Olmayayım zaten. Allah'ım öyle o, o şekilde ekmek yiyenlerden etmesin. Çizgimden çıkartmayın beni, dediğimi yapın.
<laughs> Hanımefendi çizgimden çıkarmayın beni.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Bak birisi nasıl sessiz. Az buz çekmediler benden. Bir de mazoşistler benden de ayrılmadılar uzunca bir süre.
Sanırım bizde de var.
Ay, biz de az çektirmedik. Yani kendi adıma konuşayım.
Tamam kuzucuğum.
Tamam hocam. Çok güzel gidiyorsunuz hocam.
<laughs>
<laughs>